Beni hayal kırıklığına uğrattın Serap. Neden yaptın böyle bir şeyi? Benden kurtulmak için mi? Bak bunu anlıyorum hayatım. Ama beni terk etmeyi düşünmen beni çok üzdü. Ne olur bir daha böyle bir şey yapma Serap, ne olur. Tamam, tamam, tamam.
Bırak beni adi herif, bırak!
Bunun mümkün olmadığını biliyorsun Serap. Yarın buradan gidiyoruz.
Asla. Asla olmayacak böyle bir şey. Beni o gemiye asla bindiremeyeceksin, duydun mu? İster vur öldür. Anca ölüm biner o gemiye.
Ne biçim sözler bunlar Serap? Bir daha duymayayım lütfen. Ben seni çok seviyorum.
Seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum. İstemiyorum, anlamıyor musun? Gelmeyeceğim seninle. Asla ölürüm daha iyi.
Şimdi öyle söylüyorsun. Sinirlerin bozuldu da ondan. Ben seni çok seviyorum Serap. Sen de beni seveceksin, gör bak. Gidelim beraber, her şey değişecek. Yarın hiçbir şeyin kalmayacak. İyi bir dinlenirsen kendine geleceksin. Tamam mı canım? Hadi. Gece güzel bir dinlen, tamam mı? Hadi dinlenmene bak. Tamam mı? Bak. Lütfen. Lütfen benden korkma. Lütfen. Seni seviyorum. İyi geceler.
Şu dere aka aka gelin gelin gelin. Dibinde kum kalmadı aman. Dibinde kum kalmadı Aman yüzüne baka baka gelin gelin gelin. Gözümde nur kalmadı aman. Gözümde nur kalmadı aman. Bir ileri bir geri yavaş yavaş gel beri. Gerdandan akan teri koy kadehe gel beri. Bir ileri bir geri yavaş yavaş gel beri. Gerdandan akan teri koy kadehe ver beri. Ölüyorum yanıyorum yandırma gelin beni. Ölüyorum yanıyorum yandırma gelin beni.
Helal olsun Asuman. Gırtlağına bülbül konmuş sanki.
Sağ olasın.
İnsanın ömrünü ziyade ediyor sesin.
Keyfi ziyade olsun, sağ ol. Hayırlı geceler Ramazan.
Sana da Asuman Hanım.
Elci Cemşir yok mu gece ha?
He yok. Ne edeceksin ki ne?
Hiç. Öylesine.
Hiçse mesele yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.